Arkadaşlar, altın çağa hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün bütün dünyaya altın çağ dönemini ilan ediyorum. Artık altın çağ başladı. Ben Gök Tengriden gelen Dünya Büyükelçisi, Dünya Hükümdarı sekiz bin dokuz yüz doksan bir yıl süresiyle önümüzdeki dokuz yılın içinde tek dünya devletini kuracağım. Benim merkez ofisim İstanbul'un Avrupa yakasında Hübir Köşkü. Daha bin dokuz yüz seksen beşte yapılmış Atatürk'ün gizli vasiyetine göre. Benim hakkımda beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal Atatürk gizli vasiyet yazmış. Artık Atatürk'ün o gizli vasiyeti açıklanmadan önce gerçekleşti. Şimdi kimdir Mustafa Kemal Atatürk? Kur'an'da biz ve o adları geçiyor. Biz kimdir? Biz Kur'an yazanlar. Kur'an'ı kim yazmış? Dört Kur'an'ı uydurmuşlar. Biz onlardır. O Kur'an'da adı o geçen, yani Atatürk'ün sıfatıdır. O, o geldiği zaman Allah'ı tahttan indirecekler ve İslam dönemi kapanacak. Yani Mustafa Kemal Atatürk bana zemin, zemin hazırladı. Ben de <laughs> elli yıldır görevimin başındayım. Bütün dünyanın da haberleri var. Bugün Almanya'dan bütün dünyaya sesleniyorum.
Yani altın çağ dönemi başladı. İlk etapta Türkiye, Rusya, İran, Amerika, İsrail bu devletlerin başkanlarına sesleniyorum. Herkes benim anayasama uyacaklar. Uymak zorundadır herkes. Delil nedir? Delil, bakın tekrar söylüyorum. Yahudiler için söylüyorum. Tevrat'ta Kral Mesih, o benim gelmişim. Bu yüzden İsrail'de İsrail'in anayasası yok. Bekliyorlar ne zaman Kral Mesih gelecek, o zaman onun anayasasını uygulayacaklar. Artık gelmişim. İsrail zorundadır benim anayasama uymak. Şimdi Türkiye için. Kur'an'da on sekiz mutlak ayetler var Türkiye için. Ali İmran suresi ayet seksen bir benim sıfatım elçi olarak geç, geçiyor. İşte ben gelmişim. Gök Tengriden dünya büyük elçisi. Zülkarneyn, Kehf suresinde Zülkarneyn de benim sıfatımdır. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde gizli vasiyet yazmış. Ayrıca Kenan Evren bin dokuz yüz seksen beşte benim için Hüber Köşkü yaptırmış Avrupa yakasında. Bu Türkiye için. Şimdi Rusya için. Rusya'da Monah Avel, tanınmış Monah Avel demişti. Hem Rusya'yı hem dünyayı yöneten elçi Tsargrad, Ruslar Tsargrad diyor. Konstantinopol'dan gelecek Rusya'ya. İşte ben bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da zuhur etmiştim bu üniforma ile. Sonra bu üniformam ile Moskova'ya gittim. Moskova'da zuhur ettim.
Ve e, o Kreml manzarasında fotoğrafım da var. bin dokuz yüz doksan dokuzdan bazı videoların üstüne kapak olarak yapmışım. Görebilirsiniz. O Kreml manzarası. Monah Avel demiş, Tsargrad. Tsargrad, Ruslar İstanbul'a diyorlar Tsargrad. Avel. Ayrıca İncil'de Paraklit sıfatı. Benim İncil'de Paraklit denilen. İsa sahtedir. İsa gerçek kurtarıcı değil. Paraklit benim. Ayrıca bir yıldan fazla oldu. Vladimir Putin Rusya Federasyonu'nun anayasasını değiştirdi. Anayasasına Tanrı kelimesini ekledi. Yani Tanrı'nın var olduğunu. Yani benden etkilendi. Tanrı değil, gök tengri. Gök tengriye dönüş. Sonra İran'da, İran anayasasında en önemli, İran anayasasında kurtarıcı onlar Mehdi diyorlar. Mehdi yalan, uydurmadır yani. Benim sıfatımı uydurmuşlar bu on ikinci imam diyorlar. Şie, Şiiler o yalandır. Yok öyle bir şey. on ikinci imam, imam ya İslamiyet dönemi bitmiş. Ne on ikinci imam? Ama İran anayasasında yazılmış kurtarıcı geldiği zaman o on ikinci imam dedikleri o benim sıfatımdır. Uydurmuşlar İslamiyet'e. Ve benim anayasama göre uygulayacaklar ve Ali Homeyni en kısa zamanda e, benim anayasamı uygulayacak ve İran'ı bana teslim edecek. Sonra Amerika. Şimdi Amerika'da bildiğiniz gibi e, Amerika başkanları seçildiği zaman, seçildikten sonra yemin ediyorlar. Ellerini İncil'e koyuyorlar, yemin ediyorlar.
Ama o İncil'de Paraklit benim. Ben gelmişim. Sizin o sahte Mesih, sahte İsa'yı insanları kandırmayın cinci putperestler. Amerika bu bana teslim olacak. Benim anayasamı uygulayacak Amerika. Şimdi önce bu beş ülkeden Rusya, Amerika, İran, İsrail, Türkiye benim anayasamı uygulayacaklar. Yoksa hepiniz helak olacaksınız. Ben düğmeye basmışım. Şimdi Amerika hakkında ayrıca mesela Amerika'nın en ünlü kahini kehanetlerinde Edward Casey demiş, Rusya'dan gelecek Amerika'ya dünya hükümdarı. Ayrıca Amerika'da Kızıl Dereli o Türkler Hopi. Onların da kehanetlerinde Rusya tarafından kuzeyden gelecek. Ben şimdi hem Rus vatandaşıyım hem Türk vatandaşıyım. Yani o benim hakkımda. Ayrıca Kızıl Dereli Türkler Amerika'da bu Kuzey Dakota, Güney Dakota iki ştat var Amerika'da. Onların da lideri Boğa. Lideri Boğa, o da demiş Rusya'dan gelecek dünya hükümdarı bizi kurtaracak bu Gog Magoglardan. Bu Amerikan Katoliklerinden, evangelistlerinden, o Mormonlardan. Hepsi bunlar cinci putperestlerdir. Gog ve Magog, Yecüc ve Mecüc sürüngenleridir. Bu yüzden dünyayı bu hale getirmişler. Bakın bu dünyada kim savaşları yapıyor? Savaşların başında kim var? Amerika, İsrail, Rusya, İran, Türkiye. Şimdi Türkiye dediğim zaman ben Türkiye demiyorum. A K P iktidarı. M H P ve A H, A K P ve M H P bu siya, siyasal İslamcılar. Çünkü bunlar azınlıkta, bunlar çoğu, bunlar Türkiye değil. Bu A K P iktidarına Türkiye denilmez. Bugün, bugün yani A K P ve M H P en fazla yüzde otuz üçü temsil ediyorlar Türk toplumunun. Yüzde otuz üçü nedir? Azgın, azgınlıktır bunlar. Bunlar Türkiye değil ama Türkiye'nin adını kullanıyorlar. Türkiye'nin parasını, gücünü, şeyini, bunlar terör, teröristlerdir. Terör örgütleridir. Yecüc ve Mecüc sürüngenleridir bunlar. En fazla iki bin yirmi üçe kadar bunlar defolup gelecekler. Bunların hepsini yerin dibine sokacak. Şimdi İslamiyet'e göre Deccal Muhammed'in ümmetinden çıkacak Deccal. Muhammed'in ümmetinden Hristiyan, Hristiyan, Yahudi, Mahudi olmayacak. Kimdir? Tayyip Erdoğan'dır. Deccal. Gerçek Deccal'dır. Çünkü Deccal'a insanlar biat edecekler. Evet, biat etmişler. Tayyip Erdoğan'a Türkiye'de yüzde otuz üçü en fazla. Belki yüzde yirmi beş, yüzde otuzu gerçekten biat etmişler. Yani Tayyip Erdoğan onlar için Allah'tan da üstün, peygamberden de üstün, her şeyden de. Bunlar hastadırlar. Bu İslam dini bu cinci hastalıktır. Bulaştın mı oradan zor çıkmak. Teslim oluyorsun oraya. Cinci putperestlere, cinlere. Günde beş vakit namaz kılmak, yani cinlere zımbalanmak. Şimdi Fetret dönemi devam ediyor. Fetret dönemi. Bakın Türkiye'de imamlar sokaklara inmişler. İmamlar. Propaganda yapıyorlar. Yani ki gidiyorlar içki, içkili barlara gidiyorlar. Ne bileyim sokaklarda bir sürü videolar var. Yani ki propaganda yapıyorlar. Beş vakit namaz kılacak. Yani nedir beş vakit namaz kılmak? Beş vakit namaz kılmak inanç değil ki. O putperestliktir. Oruç tutmak, namaz kılmak, haca gitmek, bunlar putperestliktir. Tövbe etmek, şey, şehadet kelimesini getirmek. Şehadet kelimesi dönemi bitti. Ne zaman bitti? Gökten bu Şanlıurfa Göbekli Tepe'nin yanına bir monolit Sirius A yıldızdan, Gök Tengriden monolit indirildi. Üç gün kaldı, bütün dünya duymuştu. Üç günden sonra kaldırdılar. O Göktürklerin alfabesiyle yazılar var idi. O zaman şehadet kelimesi kapandı dönemi. Geçerli değil. Artık şehadet kelimesini söylemek haram sayılır. Günah ve haram. Namaz kılmak da günah ve haram sayılır artık. Oruç tutmak da günah ve haram sayılır. Artık o şehadet kelimesi yerine Gök Tengriden yeni şehadet verildi. Şimdi üç kere söylemek lazım. Bütün günahlardan arınmak için. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Şimdi bakın, var iyiler, kötüler. İyilik, kötülük. Var laiklik, var dinbazlık, dincilik. Yani laiklik ne demek? Şimdi Türkiye'de yanlış bir algı var. Laiklik, din devlet ayrımı. Din işleri, devlet işleri ayrımı laiklik. Yani çok amatörce yani ki bir algı. Laiklik serbest, özgür inanç demektir. Yani her insan kendi seçer. Mesela ateist de olabilir, deist de olabilir, tengrici de olabilir, Müslüman da olabilir, Hristiyan da olabilir. İnsan kendisi seçer. Serbest, özgür inançtır. Laiklik budur. Mesela Amerika'da laiklik yok. Orada Hristiyan dayatması var. Hristiyanlığı, evangelistler, Mar- Mormonlar Amerika'da. Amerikan anayasası, bütün yönetim, her şey bu İncil'e göre yönetiliyor. İsrail'de Tevrat'a göre. İsrail Yahudi şeriatı var. Laiklik yok İsrail'de. Mesela. E, İran'da <clears throat> Cinci Şiilik şeriatı var. Suudi Arabistan'da başka şeriat. E, İran'da başka şeriat, cinci. Rusya'da da İncil'e göre son yirmi yıl oldu, Ortodoks Hristiyanlığa göre yönetim kurulmuş Rusya'da.
Dünyada tek laik ülke var idi, yarı laik Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk kurmuştu. Sonra zehirlediler. Bu yüzden Atatürk'ün reformları yarıda kaldılar. Ama beş bin yıl bundan önce Göktürklerde laiklik yönetim sistemi var idi. Göktürklerde. Mesela Cengiz Han döneminde Cengiz Han, Ruslar üç yüz yıldan fazla Cengiz Han İmparatorluğunda yaşadılar. Yani Ruslar serbest Hristiyan dinini yaşıyorlar. Orada İslam'ı da yaşıyorlar. Gök Tengri inancı da var idi. Ama Cengiz Han'ın kendisi Gök Tengri inancındaydı ve kendisini diyordu, ben Gök Tengri'nin yeryüzündeki temsilcisiyim. Evet, temsilcisiydi. Ama Mustafa Kemal Atatürk Gök Tengri'den gelen son ve en büyük veli. Mustafa Kemal Atatürk bana zemin hazırladı. Şimdi ben gelmişim. Gök Tengri Dünya Büyükelçisi, Dünya Hükümdarı. Yeni dünya düzenini kuracağım. En kısa zamanda düğmeye basmışım. Tekrar sesleniyorum. Bu Vladimir Putin son başkandır Rusya'da. Her şeyi bana teslim edecek. Zorundadır en kısa zamanda Vladimir Putin. Joe Biden bana teslim. O da son başkandır Amerika'nın. Joe Biden. O da bana teslim edecek. Şey, İsrail'de bu başbakanı yeni Naftali Bennett her şeyi bana teslim edecek ve benim anayasamı uygulayacak İsrail'de. İran'da. İran anayasasına da göre orada yazılmış. Kurtarıcı ben geldim. Ali Homeyni her şeyi bana teslim edecek. Önce bu beş ülkeden başlıyorum. Sonra birinci etap. İkinci etap Çin, Hindistan, Avrupa Birliği, Brezilya. İkinci etap. Üçüncü etap, yani dokuz etapın içinde bütün dünyada yeni dünya düzenini ben tek başıma kuracağım. Benim yetkim var. Ve bütün insanlar bana destek verecekler. Bugün <clears throat> Bu semavi denen bütün dinlerin temsilcileri, mesela Müslümanlar, Hristiyanlar, Müseviler, Budistler, onların toplam sayısı dünyada abartılmış. En fazla bu dincilerin iki milyar. Ama yaklaşık sekiz milyar insan var bu dünyada. altı milyar insan beni bekliyor. altı milyar sizin toplam, bütün dokuz din var, onların toplam sayısı en fazla iki milyar bu dünyada. altı milyar deistler, ateistler, agnostikler, tengriciler, bunlar beni bekliyor. Bu yüzden ben gelmişim insanları kurtarmak. altı milyar insanları bu iki milyar cinci putperestlerden, Yecüc ve Mecüc sürüngenlerinden, Gog ve Magoglardan kurtarmak için gelmişim ve dünyaya basmışım. Siz ne zannediyorsunuz? Bu en tehlikeli de bütün dinlerin içinde İslam'dır. İslam'ın Sünni putperestleri. Sünni cinci putperestler en tehlikeli yaratıklardır. Onlar insan değil. Müslüman imana girdiği zaman insanlıktan çıkıyor. Şeytana teslim oluyor. Cinlere, şeytana. Ve ahiret için yaşıyorlar. Bu dünya için değil. Kandırıyorlar insanları. Sanki cennete gidecekmişler. Yok o bir dünyada. Ne cennet ne cehennem diye bir şey yok. O bir dünya da bu dünyaya benziyor. Bu dünyada bir sürü farklı yaşam tarzlar var. O bir dünya da aynı. Çünkü Yaradan tektir. Bütün dünyaları da Yaradan yaratmış. Düğmeye bastım. Altın çağa hoş geldiniz. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Hoşça kalın.